Herkese merhaba. Bu videoda e-Nabız'da reçetelerimize nasıl bakabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için e-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine e-Nabız yazıyoruz. İlk sıradaki E-Nabız Kişisel Sağlık Sistemi sonucunun üzerine dokunuyoruz. Daha sonra Devam et butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede işlemleri tarayıcıda devam edebilmemiz için verilen kodu kopyala butonuna tıklayarak kopyalıyoruz. Kodu kopyaladıktan sonra Hizmete git butonuna dokunuyoruz. Güvenlik kodu kutucuğuna biraz önce kopyaladığımız kodu yapıştırıp doğrula butonuna dokunuyoruz. E-Nabız açıldıktan sonra alt tarafta bulunan E-Nabız logosuna tıklıyoruz. Açılan menüde Reçetelerim seçeneğini seçiyoruz. Bu ekranda başlangıç ve bitiş tarihleri arasındaki reçetelerinizi görebilirsiniz. Herhangi bir reçeteyi görüntülemek için görüntülemek istediğimiz reçetenin üzerine dokunuyoruz. Genişleyen alanda detay görüntüle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede reçetenin detaylarını görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.